yedi.
yedi görmüyorum bile, o kadar küçük. Bu krem ben hep çok influencerlarda görüyordum. Ben de artık influencer'ım.
Ne bu? Ver bakayım şunu.
Deneyince göreceğiz. <laughs> Ya bir dur. on numara. Bak bu H krem. Al bunu sen kullanırsın. on iki. Parfüm.
Parfüm.
Angel's Kiss. sekiz. Ama göz kremi.
Prokolajen.
Gold Mask. on altı. Bu ne ya? Çok hem dudak hem yanak. Baksanıza. yirmi dört. Parfüm.
Evet.
Khloe Kardashian. dokuz. Bu tırnak sertleştirici ve güçlendirici.
Hı.
Minicik. Hadi açalım. Gece serumu. yirmi. Yüz temizleyici. on dokuz. Mis. Bunu da çok görüyordum. Ah, çok güzel. Karpuz gibi kokuyor. İki tane mi kaldı?
Peki ne yaptı? Sabaha kadar calendar mı açacağız burada?
yirmi iki. Aynen bakarız. Ve her güzel şeyin sonu olduğu gibi Advent Calendar'ın da son kutusu. Ee, iki taraflı puff.
Ben gidiyorum.
Arkadaşlar Douglas da böyleydi. Kocama çok teşekkür ederim. İçinde dört yüz euroluk ürün olduğu iddia ediliyor. doksan euroya aldım ama Türkiye'de yirmi bin T L. Yenisini ne alacaksın?
Hiçbir şey bitti bir şey.
Ya bir kalender daha alsam. Ya gitme. Beni takipte kalın. Görüşmek üzere.